Merhaba arkadaşlar sevenler. Bugün galibiyet 12 galibiyet şey var, onu oynayacağız. Klasik mücadele adı. Evet, şöyle bir destek kullanacağım. Normalde böyle bir destek kullanmam ama böyle bir destek kullanasım geldi. Neyse, maça geçelim. Şimdi ilk karşımıza gelen Hardy oldu. Bakalım yenebilecek miyiz Hardy'yi? Şöyle bir Goblin kulübesi attım. Şöyle bir arkadan küçük prens.
Kneel, numbskull.
O da iksir golemi tarzı bir şey oynuyor galiba. Ya da golem oynuyor olabilir. Ya büyük ihtimal golem oynuyor. Güzel. İki tarafı da güzel savunduk. Şuradan bir atağa çıkacağım iksir golemiyle. Goblin bozdu. İşi Goblin bayağı bozdu. Krater odaklanma odaklanma ona. Güzel. Güzel bir hasar vereceğim. Şöyle arkadan bir küçük prens attım. Ona bayağı iksir verdik şu an. O bir sıkıntı benim için şu an. Evet. Şöyle bir fazla vurdurmadan güzel. Atağa çıkamayacağım büyük ihtimal adamın çünkü iksiri bayağı... Oha. İksiri evet bayağı yenileniyor. Büyük ihtimal dediğim gibi golem destesi oynuyor. İksir golem oynarsa bayağı sıkıntı olacak. Ama tutarım diye düşünüyorum çünkü kıvılcımla falan. Şöyle elektro ejderha da attım evrimli olarak. Bir Pekka koydum. İksir golemi. Pekka onların ikisini alırsa iksir golemi çok iş yapacak diyecektim. Bir tane daha şey geldi. Çok kötü oldu. Bir küçük prens. Bir kule alsak bile şu an iyi. Ben bu desteğe her an bir tane büyü almam lazım. Büyüsü yok çünkü desteğin. Evet, mezarlık oynuyor. Yok, mezarlık ne alaka ama. Domuzlar oynuyor. Oha amına koyayım. Evet, aldı orayı. Benim de şuraya almam lazım acil.
What up? Future king over here. I warned you!
Evet, aldım orayı. Çok seri oynamam gerek. Cadı. Kraliyet. Elti.
Arkalarına bir kıvılcım. Evet, çok sıkıntı bir maç. Ya çok güzel çevireceğim ya da çok kötü batacağım.
You asked for it.
Adamın şeyler çok bozuyor, iksir toplama. Şu an hasar olarak da önde. Hayır, sıçtık. Çok bir sıçtık. Evet, ilk maç yarrak gibi geçti. Evet, şöyle bir deste kurdum. Çok garip bir deste ama kazanacağımı inanıyorum. Başlayalım. Evet, şu an ikinci maç olacak. Direkt golemle başladım. İki elektro devi şuradan aynayla kilitlersem aynı anda çok güzel olacak. Bir taraftan kilitlersem. Çünkü çok iş yapacak. Şöyle birini attım. İkinciyi attım. Kilitledim galiba. Az daha git, az daha git. İkisi. Hepsini bir anda klon atarsam çok güzel olacak. Evet, bitti. Bir de cehennem ejderhası. <laughs> Güzel bir deste kurmuşum. Yani tek atakta bitirdim. Hadi sıradaki maça geçelim. Buna da aynı taktiği uygulamak istiyorum. O yüzden ayna, evet, geldi.
Excuse me, don't you know who I am?
Top arabası oynuyor. Top arabasını umursamayacağım şu an. Çünkü direkt bir golem atağına çıkacağım. Yine aynı taktik. Yuh. Elektro ejder. Şunları çok hızlı kesmek için. Bir de cehennem ejderhasıyla deneyeceğim bunu. Hadi, onlara değmedi ya. Cehennem ejderhasına değmedi.
Hadi. Güzel. Mükemmel. Aldık kupayı. İstediğim olmadı ama kuleyi aldık. Güzel. O da bir şey. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Adam baya güzel hasar vermiş. Ben ona bakmıştım. Neyse, ben 3 taşımı çekeceğim, o kesin. Şöyle küçük prens. Özelliğimi kullandım küçük prensin. Güzel aldık. Cadı evrimi dönsün. Şöyle elit barbarları kesmek için attım. Cadıya bir klon. Bir iksir toplayıcı daha. Evet. Her an beni yenebilir. O yüzden direkt bir atağa çıkacağım. Hiç cehennem ejderhası attım. Evet. Ne? Olamaz, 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 olamaz. Evet, korktuğum başıma geldi. Büyük ihtimal kaybettik.
What up? Future king over here.
12 evrimliymiş. Evet, yapacak bir şey yok. Kaybettik. Yani yapacak bir şey yok. 3 maç atabildim. İkisini kaybettim. Kötü bir destek kurdum. Yani neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öyle içeriklerin devamını istiyorsanız abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.